Merhaba arkadaşlar. Kanatlar Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Kanatlar Dünyası'nda sizler için Almanya'da bir at merası çektik. Sadece yolun kenarından geçerken bakın görüyorsunuz. Evet, burada midilli atları da var. Küçük atlardan var özellikle. Çok güzel atlar. Burada arkadaşlar daha önceki videolarda belirtmişimdir. İnsanlar hafta sonları bir gün gelip çocuklarıyla birlikte bu atlara biniyorlar. Bu atların da 300-400 euro gibi aylık bakım ücretleri var. Bu atlarınızı meralara bu şekilde at çiftliklerine teslim ediyorsunuz. Ve 300-400 euro gibi bir fiyattı. Ben daha önce sormuştum. O fiyatlarda burada atlarınıza baktırıyorsunuz. Burada çok var mesela at. Binen insanlar da oluyor. Bazen görüyoruz. Ya haftada bir gün, bazen gelmiyorlar bile yani. Hiç şöyle haftada bir gün dediğimize bakmayın. 2-3 haftada bir gelenler de oluyor. Bu şekilde at sevgisi diyelim, özellikle Avrupa'da ve Almanya'da çok özellikle bizim bölgelere düşünürseniz oralardan fazla olduğunu söyleyebilirim. Evet, devam edelim bakalım neler var başka. Burası 3000 kişilik bir köy. Bunu da tekrar belirteyim. Daha önce videolarda sizlere gösterdim ama bu sefer farklı bir tarafını gösteriyorum. Farklı bir yoldayız şu anda. Hazırlıklı değildim açıkçası. Telefonla çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın. At haraları buralarda arkadaşlar. Bu upuzun görüyorsunuz, iki tane karşılıklı büyük ağaçlarla kurulu büyük bir yol. Buradan at merasına çıkıyoruz. Hafta sonu olduğu için oldukça sessiz, sakin. Bizim köyde işte böyle arkadaşlar. Karşıda görüyorsunuz yaşlı amca ve teyzeler var sadece.
Burası da tamamen at mekanları ama bugün atların çoğu içeride. Hava biraz bulutlu arkadaşlar. Bundan dolayı olabilir. Şu ileride var bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum ama birazdan yakınlaştırırım. Evet. Bizim köyden Eksanteler bugünlük bu kadar olsun. Kısa bir video, anlık gelişti atlarla birlikte sizlere uzun süredir video atmıyordum, bir atayım dedim kanalımıza. Evet, kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen arkadaşlar unutmayınız. Yorumlar da oldukça önemli bu videoların devamı için. Çünkü yakında sizlere daha farklı konseptten videolar yayınlayacağız. Yani buna hazırlık yapıyoruz şu anda. Farklı kanallarımız da var zaten biliyorsunuz. Bu kanaldan da daha çok hayvanlar dünyası olarak önemli videolar yayınlamaya başlayacağız. Bununla ilgili altyapımızı oluşturduk. Bundan sonra artık sizin izlemenizi bekliyoruz. Evet, selamlar, saygılar.